Efendim herkese merhabalar. Sakata gelmeyin, bize gelin. Sakata gelmeyin, bize gelin. YouTube kanalımızı seyredin, beğenin, muhakkak güzel de yorumlar yapın. Çünkü ne diyoruz? Bizi beğenmeyen, bizi takip etmeyenin evine kaynanası yerleşsin diyoruz.
Evet.
Bizi takip eden, bizi beğenen, bizi sevenin de iddia kuponu tutsun, iddia oynamıyorsa da yolda para bulsun diyoruz. Efendim hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Ayhan, özledin mi beni?
Vallahi çok özledim ya. Şaka maka.
Ya.
Ama senin başka kanallarda da böyle videoların olduğu için oradan seyredip hasret gideriyordum.
Ah canım benim.
Sen beni göremezsin. Sen beni özlemişsindir belki.
Ben seni zaten özledim. Başka kanallar, kendi kanalım da var doğrusu. Doğruyu söylemek gerekirse bir de Limitsiz Futbol isimli bir kanalımız var.
Evet. Aha,
Orada da Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray bütün hepsini konuşuyoruz.
evet.
Aslında biz kendimizi tanıtmıştık ama sen NTV Radyo'da zaten çok önemli işler yapıyorsun.
Evet.
Ben Lig Radyo'da aynı şekilde iki radyocuyuz. Bugün kelimeleri konuşacağız.
Hı hı.
Kelimeleri konuşurken şuradan başlayalım Ayhan, görüşünü almak istiyorum. Benim öyle kelime takıntım yoktur çok fazla.
Evet.
İşte sakat denmiş, engelli denmiş. Aslında özürlü kelimesi birazcık daha garip geliyor bana ama yani bir düşündüğüm zaman sanki özürlü kelimesini çok sevmediğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Sakat kelimesini daha çok seviyorum.
Evet.
Doğruyu söylemek gerekirse. Nereden yola çıkalım?
Neden?
Onu söyleyeyim hemen.
Ya buradan gidelim esasında. Çünkü ben de bu kaydı yapmadan önce böyle sosyal medyada engellisiniz ya da bir engelli yakınısınız. Size en çok ne denmesinden şikayet ediyorsunuz, ne denmesinden nefret ediyorsunuz gibi bir paylaşım yaptım.
Hı
Yaklaşık 90'a yakın mesaj geldi ve hemen hemen hepsi de filanca şey üzerine, ona açıklayacağım, filanca şey üzerine yoğunlaşıyor.
hı.
Onu da tabii ki başta söylemeyelim ki heyecanı kaçmasın ama insanların en büyük derdi yine diğer insanlar. Bu net. Diğer insanlar <laughs> derken burada bile ötekileştirmiş olduk belki ama engelli olanlar, engelli olmayanlar, sakat olanlar ya da olmayanlar vesaire. Şimdi bu isimlere takılmak, hani ben çok takılanlardan değilim. Sadece bunun içini nasıl doldurduğunla orantılı bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bu sakat olsun, özürlü olsun, engelli olsun. Ben kadın erkek gibi düşünüyorum bunu. Yani hani bizim bir misyonumuz var. Bizim kendimize göre bence bir kültürümüz var.
Hı hı.
Engellilik de bir kültürdür, bir yaşam kültürüdür. Ve bizim de kendimize göre yaşam standartlarımız, beğendiğimiz, beğenmediklerimiz, zorlandığımız, zorlanmadıklarımız vesaire, gittiğimiz, geldiğimiz vesaire fikrimiz bile farklı diğer insan, birçok insana göre. Çünkü bazen fikirlerimizi dahi yaşam kalitemiz ve düşüncelerimiz doğrultusunda şekillendirebiliyoruz. O yüzden ben engelliliğin de, yani bizim misyonumuzun da bir kültür olduğunu düşünüyorum. Ben çok takılanlardan değilim açıkçası. Hani buna engelli demeyelim de daha yumuşatalım. Ne diyelim? Dezavantajlı grup. Ya abi niye uzatıyorsun yani? Hani değil mi?
Abi sakat yani bu.
Sakat de. Engel. <laughs> Abi engelli olsun sakat da bana biraz kaba geliyor, tamam mı? Bu konuda mesela şöyle bir şey oldu.
Ya he, söyle, söyle, söyle bir şey diyeceğim.
Dur. Dur bir dakika. Mesela görme engellilerle birlikteyiz, tamam mı?
Hı.
Pardon, işitme engellilerle birlikteyiz. Filanca firma işitme engellilerin Süper Ligi'ne sponsor oldu. Ve şöyle oldu. Filanca firma Sağırlar Ligi. Tamam mı? Ya dedim sağır lafı biraz kaba kaçtı ya dedim. Hani sağır demesek de daha başka bir isim bulsak filan. Daha sonra bu işitme engelli arkadaşlarla bir yere gelince, hatta İşitme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Kihter'la birlikteydik. Ona sordum böyle bir şeyi. Ya dedim sağırlar dediler. Bizim için, yani sizin için bir sorun değil mi? O da çok net esprili bir şekilde biz duymuyoruz ki ne deseler olur dedi. <laughs> Ya, tamam mı? O yüzden ama şudur mesela sağırlarla işitme engelliler arasındaki farkı da o vakit öğrenmiştim. Onu da söyleyeyim. Sağırlar hiç duymayanlar, işitme engelliler ise belli seviyede duyan ve cihazla o duymasını geliştirebilecek seviyede olan kişiler. Yani sağırlar diye de bir kavram var. Bunu da hemen belirtmiş olalım. Mesela görme engellilerde total görme engelli derler. Bu hiç görmeyenler anlamına geliyor. Diğer engelli yani az görenlerse belli seviyesine göre bunları derecelendirebiliyorlar. Şimdi dediğim gibi bunları bir sıfata, bir kelimeye sıkıştırmak yerine içine nasıl doldurulduğuna veya doldurduğumuza bakmak lazım. Ben istersen o sosyal medyada bu konuda senin söyleyeceğin başka şeyler varsa ekle, yoksa ben sosyal medyada neler var onu söyleyeyim.
Bu şöyle şunu belirteyim. Sen dedin ya altını nasıl doldurmakla ilgili dedim. Birincisi ben sakat kelimesini seviyorum. Yani daha doğru geliyor bana. Futbolun da içinde olduğum için mesela Cenk Tosun sakatlandı.
Hı hı.
Erzurumspor maçında Cenk Tosun sakatlandı. Şimdi biz diyoruz ki şu futbolcu sakatlandı. İşte bilmem ne sakatlandı. Sakatlığı futbol hayatını bitirdi. Sakat, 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 sakat. Bir sürü sakat kelimesi. Şimdi problem şurada mı acaba?
Hı hı.
O geçici bir sakatlık olduğu için sakat kelimesi rahatsız etmiyor.
Evet.
Belki de insanları. İnsanlar geçmeyeceğini düşündüğü için hep kelimelere takılıyoruz. Sakat kelimesine takılıyoruz. Geçen gün yine bir mevzu, Beşiktaş Ankara Gücü'yle oynayacak. Ankara Gücü şöyle bir paylaşımda bulunuyor. Beşiktaş Jimnastik Kulübü ile oynayacağımız maç için işte antrenmanlara başladık.
Hı hı.
Şimdi Beşiktaşlar diyor ki ne demek istiyor bu diyor. Bizimle dalga mı geçiyor jimnastik diyerek diyor. Abi sen jimnastik kulübüsün.
Evet.
Ya Beşiktaş Jimnastik Kulübü adın bu.
Hı hı.
1903'te kurulduğun, bu şekilde kurulduğun, gurur duyman lazım. Ama bak bir böyle altında ne var acaba? Şimdi sakat kelimesinin altında ne var acaba?
Hı hı.
Ya kör, sakat, çolak, sağır, dilsiz, işte ama neyse.
Hı hı.
Abi hani biz kelimeleri yumuşatıyoruz. Down sendromlu. İşte efendim tamam bak Down sendromluya bir şey diyemezsin mesela.
Hı hı.
Çok güzel, onun tam karşılığı.
Evet.
Veya başka bir şey olduğu zaman
Diyebilirsin.
yani bir kelime kullanmak için illaki kelimelerin altında bir şey aramamıza gerek yok. Ya ben mesela bana gelip de her 3 Aralık'ta abi Dünya Engelliler Günü bilmem ne o bu ya bana sakat de ama haklarımı ver. Ya bana sakat de ama benim yerimi çalma, hakkımı çalma. Beni istismar etme. Benim üzerimden oyun oynama.
Evet.
Ama bana sakat de. Ben sakat denmesinden hiçbir üzüntü duymuyorum.
Yani ama ya şimdi sakat dendiği zaman sana haklarını verecekler diye bir kayda yok. Sen özürlü de olsan, engelli de olsan dediğin gibi hani bunu nasıl kullandıkları derken şunu kastettim.
Ya tabii ki.
İnsanlar engellilikle ilgili ya da sakatlıkla ilgili bir sohbete başladığı zaman mesela ben birisiyle bir sohbete başlayacağım. Bizden bir şeyler bahsedeceğim. Bir engelli dünyası diye başladığım zaman karşımdaki insanın modu düşüyor, tamam mı? Bir anda farklı. Ha, açından diyor ki ya bu adam engelliden konuyu açtı. Klasik mevzudur ya, bir şey mi isteyecek acaba?
Hı.
Engelliden girdi. Acaba neyi versem falan filan.
Kanal belli, kanal belli.
İlk başta <laughs> yani kanal belli. O yüzden şimdi hani bu engelliliğin mesela ben radyo programında sporcularımızdan, kişisel başarılardan, sanattan, tiyatrodan vesaire her şeyden bahsediyoruz ya, bizim misyonumuzun içinde var olmuş kişilerin yaşam standartlarına rağmen, ki bu benim de notlarımdan biri, mesela gazete sayfalarına işte engelli olmasına rağmen piyano çalıyor, engelli olmasına rağmen uçuyor, engelli olmasına rağmen futbol oynuyor.
Hı hı.
İşte piyano sayesinde hayata tutundu. Böyle klişe sözler, yani seni sıkıştırdıkları alanı gösteriyor esasında, tamam mı? Sen bu alanda sıkıştın, sen bunun alanın dışına çıkamazsın diyorlar sana.
Hı hı.
Yani hani doldurmak dediğim bizim kendi içimizde altını doldurmak değil. Başka insanların bize engelli, sakat ya da özürlü dedikleri vakit onun altını nasıl doldurdukları çok önemli. Hani o yüzden bize istediklerini desin. Bizim kendimizi nasıl gördüğümüz çok önemli. Biz kendimizi nasıl görüyoruz? Nasıl hissediyoruz? Biz nerede olduğumuzu düşünüyoruz. Ama şu var, mesela bana gelen 90 küsur mesajdan
Hı. Neymiş?
%60'ı sokaktaki insanların onlara bakışlarından duydukları rahatsızlığı dile getiriyorlar.
Hı.
Yani dışarıdaki insanların, hani biz deriz ya engelliler sokağa çıksın, bu görünür farklılığıyla alakalı da bir şey. Mesela bulunduğumuz hafta uzuv farklılıkları farkındalık haftası, ayı hatta bu bulunduğumuz dönem. Bu da nedir? Doğumsal olarak kolunun, bacağının, gözünün, kulağının herhangi bir yerinin normal fiziksel bütünlüğünün dışında farklı doğan, farklı olan kişilerin yer aldığı bir grup. Bu da ne oluyor? Toplumsal olarak özellikle çocuklar akran zorbalığını yaşıyor. Nerede yaşıyor? Okulda yaşıyor. Çocuklar acımasız diyoruz ama esasında acımasız olan değil.
Hı hı.
Onlar gerçeği söylüyorlar ama kullandıkları ifadeler neticesinde birazcık daha farklı anlam taşıyor. Çünkü bir iki takipçim de şöyle söylemiş. Yaşlıların bize bakıp da ah vah etmeleri, ah çok da güzelmişsin filan <laughs> demeleri, oğlum <laughs> doğuştan mı diye sormaları, hani böyle insanların sözle senin durumunu paylaşayım diye düşünürken esasında işi tamamıyla parçalamaları. Hani bu yani belki senin de hayatında karşılaşmış da olabilirsin sen de ama senin iş hayatında karşılaştığın şey var.
Ha tabii canım.
Sen sakatsın ya diye hatırlıyorum çünkü iş başvururken.
Evet evet. Yani yani.
Yani hani insanların bize iyilik yaparken bizi yerle bir etmeleri, insanların bizim camianın, bana gelen mesajlar üzerinden konuşursak bizim camianın en çok şikayet ettiği mevzu. İnsanların bizimle konuşmayı bilememesi. Bak bu konuda mesela çok da güzel bir yere geldik. Engellilerle 360 derece iletişim. Mehmet Kızıltaş'ın kitabı. Yeni çıktı.
Evet doğru.
Hatta yeni çıktı derken vardı, şimdi daha da güncellendi. Çünkü hani bunun güncellemesini Mehmet bana şöyle de anlatmıştı. Yani toplum değişiyor, fikirler değişiyor, düşünceler değişiyor, engelliler de değişiyor. Engellilerin filanca şeye düşünceleri değişince insanların da ona tepkisi farklı oluyor diyor. Yani birçok şey değişince bunları da güncellemek gerekiyordu diyor. Ve o da güncellenmiş bir şekilde Engellilerle 360 derece iletişim kitabını buradan ben de tavsiye ediyorum. Gerçekten okusunlar. Bu şuna geliyor. Hemen bunu söyleyeyim, sana vereyim. Bu şuna söylüyor, bu şuna geliyor.
Hı hı.
Engellilerle iletişim kurabilmek için engellilik kültürünü tanımak lazım. Biz farklı bir kültürüz. Biz kıymetli bir kültürüz. Bizim de kendi yaşanmışlıklarımız, düşüncelerimiz, hislerimiz, hissiyatlarımız var. Bunları eğer anlayabilirseniz Bir erkeğin bir kadının ruhundan anladığı gibi mesela bizimle de iletişim kurmakta zorluk yaşamazsınız gibi çok değişik, seksi bir ses tonuyla söyledim buraları ama.
<laughs> O senin dediğin bu arada değişim aklıma şey getirdi.
<laughs>
90'lı yıllarda, 80'li yılların sonu, 90'lı yılların başı, daha doğrusu 2000'lere kadar şeydi.
Evet. Evet.
Özürlü deniyordu.
Hı.
Sakat denmiyordu. Engelli kelimesi yoktu o zaman, hatırlarsın.
Evet.
Özürlü deniyordu.
Evet.
Ben o zaman da karşı çıkmıştım. Ya ne demek özürlü, özür dilemek gibi. Yani neyin özrü, neyin özrü diye.
Hı. Özür dileyeceğim.
Ve o zamanlar özürlü kelimesi, sonra o değişti, engelli kelimesi değişti, değişti, değişti. Evet, benim de başıma geldi. Mesela çocuklar, dediğin gibi çocuklar acımasız deniyor ama aslında çocuklar çok daha güzel, çok daha doğru bir şekilde söylüyor.
Doğru.
Yıllarca yaşlardan çok sakallar beyazlayana kadar gençken çok gördüm. Mesela yolda yürüyorum, bir tane hanım teyze veya bir amca yolda yürürken aynen dediğin gibi öyle, ay yavrum ne kadar da güzelsin.
Değil mi?
Ne oldu?
<chuckles>
Ne oldu? Vah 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 vah. Doğuştan mı?
Acaba annen baban ne hata yaptı da Allah da sana bunu verdi.
Ha.
<chuckles>
Hayır yani doğuştan mı? Yok değil.
Evet.
Sonradan mı? Sonradan. Yanlış iğne mi? Yok değil. Nasıl yani?
Soru çok.
Ha, yanlış iğne değil mi?
<chuckles>
Yok değil. Yanlış iğne değil. Çocuk felci. Çocuk felci diyor.
Çünkü daha önce çok yanlış iğneden birisine denk gelmiş büyük ihtimalle, değil mi?
İşte ya hayır, yanlış iğne diye bir efsane vardır biliyorsun. Yani bu bir efsanedir aslında.
Var var. Ben de öyle uzun seneler böyle söyledim.
Evet, ben de öyle zannettim.
Hı.
Bu bir efsanedir hep.
Evet.
Anneler babalar da öyle. Yanlış iğneden oldu. Yanlış iğneden falan olmadı. İğne olmadığımız için oldu. Hatta çocuklar bana daha geçen gün bizim
<chuckles> Evet.
hani bunu söylerken de çok dikkat ediyorum. Bizim sitede market var. Sitenin içinde alt katta market var.
Evet.
Markete gidiyorum. İki tane 8-9 yaşlarında iki çocuk bisiklette otoparkın içerisinde gezerlerken bir tanesi döndü. Geçmiş olsun dedi. Teşekkür ederim. Ne oldu? Yaptı ama.
<chuckles>
Niye ne oldu dedim. Ne oldu? Niye ayağında böyle? Niye böyle yürüyorsun? Dedi. Dedim ki canım dedim, böyle yürüyorum çünkü ben çocuk felci diye bir hastalık geçirdim ve aşı olmadığım için bu hastalığı geçirdim dedi. Böyle ne? Aa, aşı olmadığın için mi oldu dedi. Evet dedim, aşı olmadığım için oldu. Aşı olmak mı lazım dedi. Evet dedim, aşı olmak lazım. Yani aşını olursan sen de böyle bir hastalığa olmaz sen dedim.
Hı hı, hı.
Bu arada konuşurken annesi geldi. Annesinin yüz ifadesini görmen lazım. Çocuk benimle konuşuyor. Annesi böyle.
Hı hı.
Var, ne anlatıyor onlar?
Ay, tabii dehşet içerisinde çünkü bir insana oğlu böyle bir şeyi soruyor. Kadın utanıyor, üzülüyor. Acaba diyor karşımdaki kişi garipsiyor mu diyor. Yok, garipsemiyorum. Ben rahatsızlığımı veya işte sakatlığımı söylemekten veya bunu konuşmaktan bir rahatsızlık duymuyorum. Çünkü benim hiçbir şekilde bununla ilgili bir kompleksim yok. Hayatı yaşıyorum.
Evet.
Bunu çok güzel bir şekilde yaşıyorum. Bakın, yavaş yavaş da toparlayalım zaten. Artık uzun uzun yapmıyoruz.
Evet.
Kısa kısa yapıyoruz. Daha iyi oluyor.
Hı hı.
Tarih boyunca çok önemli isimler var. Ve bu sakatlık, bizim şimdi sakatlık dediğimiz şeyi tarih boyunca nam olarak kullanmışlar. Mesela dünyanın en büyük imparatorlarından biri olan Timur.
Hı hı.
Timur'un bir ayağı bildiğiniz sakat, topal adam. Yani Timur Lenk denmesinin sebebi Lenk topal demek aslında. Timur Lenk aksak, yani topal dediğim aksak demek. Aksıyor yürürken. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, ulu önderimizin, yüce önderimizin Giresun Muhafız Alayı var. Koruması. Topal Osman.
Hı hı.
Topal Osman Giresunlu namıdır. Topallık namıdır.
Öyle.
Yani topal olmakta sakatlığın veya Küçük Ağa'yı hatırlar mısın? Çolak Salih vardı şeyde, Küçük Ağa'da. Çolak, bunlar Kör Emin vardı.
Şöyle. Aşağılamak için değil, itibar olsun diye, nam olsun diye.
Evet, Kör Emin diye bir kabadayı vardı. İşte mesela Sağır bilmem ne diye vardır.
Hı hı. Hı hı.
Bunların Çolak diye vardır, Topal diye vardır. Bunlar çok garip, bak çok garip. Silahla vurulduğun zaman nam alıyorsun. <laughs> Ama sonradan iğne olduğu için küçük ya iğne.
Aha.
O yüzden nam, ya benim de nam bana gençliğimden bu yana topal derlerdi ve ben bu topal denmesine hiç gocunmadım.
Evet, evet, evet.
Benim namım bu ya.
Hı hı.
Topal denmesi.
Evet.
Yani bundan
Ben kendime Aksak lakabı takmıştım lisedeyken.
evet.
Aksak Ayhan. Hatta Aksak Timur demiştim. Bak Timur Lenk'ten hatırladım şimdi.
Ha.
Aksak Timur diye bir lakap takmıştım kendime ama şimdi işte tamam, bu yine konunun en başına geliyor biliyor musun?
Tamam, ne kadar güzel. Evet.
Yani insanların bunun içine doldurmasıyla alakalı. Bak programlarımda da benim amacım hep böyle hani marka değeri, marka değeri, marka değeri deriz ya. Gerçekten engelliliğin de bir marka değeri olması lazım. Ben onu savunan bir insanım. Marka değeri de şudur.
Doğru.
İçini zenginleştirmektir. Yani böyle bir ben bunu yayında sadaka kültürü dediğim zaman böyle dinleyiciler sen bizim inancımızla mı oynuyorsun? Ya diyorum herkesin inancı kendine de ben sadaka kültürünü bırakalım derken böyle inancımızdan ötürü sadaka vermeyelim değil.
Değil.
Bizim gidip de engellileri sadece eli açık, el açıp da sadaka toplayan bir topluluk gibi düşünmeyin artık abi, o işler geçmişte kaldı demek için bunları söylüyorum.
Doğru.
Yani az önce bahsettiğim gibi geçmişte imparatorlar, işte en yüksek makamdaki insanlar, itibarlı, kıdemli insanlar sakatsa, engelli ise bugün de birçok CEO, birçok yönetici engelli ve sakat. Senin ifadenle sakat.
Evet. Evet.
Dediğim gibi benim kişisel olarak son sözüm şudur. Kelimelere takılmamakta fayda var ama insanların zihnini değiştirmek gerçekten zor. Ve az önce bahsettiğim gibi sosyal medyada paylaşımlarıma gelen mesajların %70'i diyebilirim. Hatta belki de daha fazlası. İnsanların kendilerine söyledikleri, az önce biz espriyle geçtik ama hepimizi inciten sözler bunlar. Özellikle hani biz belli bir yaştan sonra bazı şeyleri daha çabuk kaldırabiliyoruz ama çocuklarımız kaldıramıyor. O yüzden çocuklarımızı bu tip insanlardan uzak tutamıyorsak bu çocuklarımızı, engelli çocuklarımızı birazcık daha konuşarak, çocuklarımızla konuşarak onları topluma hazırlamak, böyle şeylerle karşılaşabileceklerini anlatmak ve buna karşılık hiçbir şeyin kötü niyetli olmadığının ve önemli olanın senin kendinin ne şekilde görmüş olduğunu bilmen gerektiğini anlatmak gerekiyor çocuklarımıza.
Evet, doğru.
Çünkü biz belli bir yaştan sonra zaten alışmışız deriz ya. Çünkü ona belki cevap da veririz. Hatta birçok dinleyicim şunu da söylemiş. Bakıyorlar bakıyorlar gözlerini çevirmiyorlar. Hayırdır, farklı bir şey mi gördün diye yanıt veriyorlar. Zaten bizim kişisel olarak tek farkımız fiziksel farkımız. Bana göre de fiziksel farklılıklar bana göre bizim değerimizdir, kıymetimizdir abi. Yani insanlar zamanında bize bunu eksiklik olarak vermiş olsa da bana göre yani herkes, kimse Ayhan olamaz, kimse Haluk olamaz. O yüzden herkes kendine göre özeldir. Özel gereksinimler farklıdır ama herkesin fiziksel özelliğine göre, düşüncesine göre, yaptığı işe göre farklılığı kıymettir, değerdir. O yüzden hiçbir şeye takılmadan abi hayatımıza devam edelim. Ama kendi misyonumuzdaki özellikle çocuklarımıza da sahip çıkalım. Çünkü toplumu değiştirmek çok zor. Boş verin onları değiştirmeye. Onlar bize ayak uydursun. Biz kendi misyonumuza sahip çıkalım. Bu kadar.
Ben de son olarak müsaadenizle şunu söylemek istiyorum. Ayhan çok güzel konuştun. Senin lafının üzerine aslında bu kadar güzel konuşmanın üzerine ben sadece bir çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen sakatsa sakat, körse kör, ama, sağır, çolak, ne diyorsanız. Bunları kullanmaktan hiçbir zaman çekinmeyin. Ben halimden çok memnunum. Sakat olduğum için çok mutluyum. Topal olduğum için çok mutluyum. Çünkü çok farklıyım. Farklı olmak iyidir. Dünyada mavi göz veya yeşil göz aslında bir hastalıktır. Bir sakatlıktır. Yani yeşil göz ve mavi göz, renkli göz bir sakatlıktır. Doğru olan o değildir. Yani doğru gözler bunlar.
Sakat olmayan gözler bunlar.
Hı.
Kahverengi veya siyah olan. <clears throat> Ama farklılığın güzelliğini göremiyorsunuz. Bizim ne kadar güçlü olduğumuzu bilmiyorsunuz. Veya bizim ne kadar güçlü olduğumuzu bizim bilmemizi istemiyorsunuz. Aslında biz hepinizden çok daha güçlüyüz. Çünkü siz çok daha rahat bir şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz. Siz hayatı kendinize göre dizayn ediyorsunuz. Mimariyi kendinize göre yapıyorsunuz ve bize bizim uymamızı istiyorsunuz. Yok öyle bir şey. Biz sizden daha güçlüyüz, daha yakışıklıyız, daha güzeliz, daha akıllıyız, daha insanız, daha doluyuz. Unutmayın, biz bütün bu zorluklarla baş ederek bu hayatta yaşıyoruz. Sizin yaptığınızdan 10 kat daha iyi yapıyoruz her şeyi. O yüzden sevgili engelli kardeşler, bunu bilin ve bağırın. Kimseden bir şey istemeyin. Sadece ve sadece sakatım deyin. Ben körüm deyin. Ben sağırım deyin. Bundan hiçbir zaman utanmayın. Sizi kimsenin utandırmasına izin vermeyin. Baskılamasına izin vermeyin. Kabuklarınızı kırın. Dışarıya çıkın. Güzelliklerinizi gösterin. Siz kimseden utanmayın. Onlar sizden utansın. Siz hayatınızı yaşayın. Siz bu hayatın güzelliğini görün. Dışarıda alınacak çok güzel bir nefes var. Denize girin, havuza girin. Kimseden utanmadan girin. Kimseden utanmadan yürüyün. Kimseden utanmadan aşık olun. Bırakın. O size aşık olmuyorsa siz aşık olun. Yeter ki kendinizi iyi bilin, iyi tanıyın. Bizi de seyretmeyi, bize abone olmayı unutmayın. Bize abone olmayan sakat kalsın. Ha, ha, bu daha güzel oldu.
<laughs> Ya ödül vermiş oldun şimdi ya insanlara yani gönlü sakat olmasın diyelim.
<laughs>
Hadi böyle bağlayalım yani.
Ya o filmdeydi ya. Dur, hatta şöyle diyeyim.
Evet, evet.
Şöyle diyeyim. Bizi seyretmeyenin gönlü sakat olsun. Heh, oldu.
Olsun ha. Tamam hadi.
Ha, oldu. Efendim kendinize dikkat edin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.
İyi günler, görüşürüz.